Hanımlar hoş geldiniz kanalıma. Merhaba, selamlar hepinize. Şimdi elimde böyle bir tabanım var. Bu set halinde bakın böyle satılıyor. Mona Yün evinde var, alabilirsiniz. Şunlar kulpları. Bakın bu sırt çantasının kulp kısmı. Şu da sırt çantasının ağız kısmına gelecek olan şerit. Bu da kapak kısmı gördüğünüz gibi. Çok hoş bir set. Bu set halinde satılıyor arkadaşlar. Şöyle de bakın polyester makrome ipim var. Bu 250 gramlık orta kalınlıkta bir ip. Şimdi bu 3 bobin ve tabanımı bakın böyle işleyerek, yani şöyle 750 gramlık bir ip kullanacağım ben bunda. Oldukça da güzel ve hafif bir ip arkadaşlar. Çünkü polyester olduğu için çantamın yapımına başlıyorum. Bakın buraya iki tane 3,5 milimetrelik tığımla işliyorum bu arada. Ama üst kısma geçtiğimde tığ numarasını değiştireceğim. Bakın iki tane ilmeğin içine battım. İkişer ikişer işleyeceğim. Sadece köşe kısımlara 3 tane işleyeceğim. Şöyle 2. Buraya da 2. Çünkü tabanın ilmekleri, yani delik kısımları, tabanın oyukları birbirine çok yakın değil, uzak. O yüzden de bakın buraya tam köşe kısma da 2 tane. Ama şuraya geldiğimde bu köşe kısma 1, şöyle 2, şöyle 3. Tam dönüş kısmına 3 kez battım ama diğerlerine 2 2. Ve ben bu şekilde 2 2 yaparak gidiyorum ama üst kısımda da bundan biraz büyüteceğim. Şimdi taban büyüklüğü de şöyle bakın 26 santim. Şöyle boy olarak da 13 santim. Şimdi buraya geldim. Şuradan bağlantımı yapıyorum. Gene 3,5 milimetrelik tığımla devam ediyorum. Hemen dip kısma buraya bir tane, yanına bir tane, onun yanına da bir tane battım. Yani burayı 3 tek, bir çift.
Hemen diğer yanına bir, diğer yanına da bir tane, buraya da 3 tek yaptım. Hemen yanına çift. Şurada büyüttüğümüz yeri görüyorsunuz, tam köşe. O köşenin hemen yanına bir tane ama diğer yanına iki tane. Yani köşeye aslında şöyle bir şey yapmış oluyoruz. Köşeden bir önceki sıraya 2, 1, 2. 2, 1, 2, yanına 1, onun yanına da 1. Ve diğer yanına, yani 3 tek, şuraya bir tane çift. Şimdi bu sıramı ben 3 tek bir çift olarak bitireceğim. Şurada büyütmüş olduğumuz şuradaki büyüttüğümüz köşe kısma bakın şuraya 2, 1, 2 batacağız. Ondan sonra 1, 1, 1, 2 böyle gelecek. Şimdi ben tek tek işleyerek bakın buraya kadar geldim. Şuraya batmıyorsunuz. Bağlantı yeri burası. Şuraya battıktan sonra bir zincir çekip bunun üzerine sadece bir sıra sık iğne gideceğim. Artık artırmamızı bitirdim. Bir sıra hiçbir şey yapmıyorum. Sık iğne gidiyorum. Sonra 4,5 milimetrelik tığımı alacağım ve hiçbir şey yapmadan bunun üzerine sadece sık iğne yaparak çantamı belirli boyuta getireceğim. Bakın böyle tek tek lacivert olduğu için bu sipariş üzerine yapıyorum bu çantayı ama yaparken size de özellikle çekim aşamasında sırt çantası yapımını göstermek istedim. Polyester makrome çok güzel bir ip. Örümü de çok kolay. Bu 3,5 milimetrelik tığ ile buraya kadar ördüm. Bu bağlantıyı en sonunda yaptıktan sonra 4,5 milimetrelik tığımı alacağım. Bunun üzerine 4,5 milimetrelik tığımla örerek gideceğim. Arkadaşlar bakın. Şimdi çantamızı bitirdim ben. Çantamız 40 santime 30 santim. Bu yeterli olacaktır. Şimdi şöyle bir şey yaptım ben. Burada birer sıra bakın. Üzerine birer zincir çekip birer sıra atlayarak şu şekilde oyuklar açtım. Çünkü çantamızın bu şerit kısmının girmesi için. Şimdi ben onu Bu şekilde takacağım. Tabi şeritleri açarken birer tane zincir çekip üzerine birer sıra atlayarak gidiyorsunuz. 2, 4, 6 ve 8 tane birer sıra atlayarak. Tabi önce ortasını bulun. Sayarak yapılacak bu. Şöyle ben şeridi geçiriyorum bakın aralardan çantamızın. Ayvalık'a gidecek bu çantamız arkadaşlar. Yaparken de özellikle çekimini de yapıp size göstermek istedim sırt çantamızın. Bakın çok güzel oldu. Şöyle göstereyim ben. Şu da kapak kısmı. Ben bu kapak kısmını da bakın bu şekilde dikeceğim. Çantamızın üst kapak kısmını bitirmiş olacağım. Şurada bakın kapağın üzerinde bu şekilde ilmek yerleri var. Oyuklar. Şöyle tam orantılayıp çantamıza onu dikeceğim. Ondan sonra da bakın bu da sırt çantamızın kulpu olacak. Onu da tam buradan bu şekilde dikip şu kulp kısmını da bitirmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar bakın bu şekilde şöyle diktim. Gördüğünüz gibi çift çift diktim. Daha sağlıklı olsun diye. Şimdi hemen şeyi de taktım. Buradan şeridi. Bunun içerisine astar yapacağım ben. Şimdi kapak kısmı da bakın. Şöyle. Şimdi bu kilidimiz bakın. Bunun tam yerini belirleyeceğim. Şurada kilidin arka kısmına giriyor arkadaşlar. Kilidi sağlamlaştırmak için. Tam böyle ortayı bulacağım. Bu şekilde. Şu şekilde kilidimi takıp sıkıştırıyorum. Tabii bunu pense yardımıyla sıkıştırabilirsiniz arkaya arkadaşlar, ya da karga burun penseyle de olabilir. Ondan sonra da çantamızı bitirmiş olacağım. İsteyen astar da yaptırabilir, yapabilir ya da şu şekilde. Gençlerin çok sevdiği bir çanta arkadaşlar, bunu yapmayı unutmayın. Çok güzel ve çok şık bir çanta yaptık sizlerle beraber. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Instagram adresim de shz handmade. Oradan da takip edebilirsiniz. Sevgiler diliyorum hepinize. Hoşça kalın.